Bu parçada numaralı sözcüklerden hangisinin anlamı yay araç içerisinde verilen açıklamaya uyuşmamaktadır denmiş arkadaşlar. Ülkemizde felsefenin önemi ve tarihi üzerine Türkçe yazılmış yeterince fazlaca felsefi arkeolojik eser derken arkadaşlar buradaki yeterince ifadesiyle fazlaca ifadesi birbiriyle uyuşmuyor. Çünkü yeterince karar düzeyde olan, fazlaca olandan fazla anlamında. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak. İkinci ifademiz eser, ürün verilmemiştir oluyor. Dair kelimesinin eş anlamı zaten ilişkin, usul, metot ve zihniyet anlayış ifadeleri zaten eş anlamlı ve birbirinin yerine kullanılabilir. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak. İkinci soruya baktığımızda boşluk doldurma soruları var arkadaşlar. Boşluk doldurma sorularında genellikle boşluktan önce ve sonraki ifadelere ve özellikle buradaki arkadaşlar bize kullanılan metafor, yani bizim buradan gündelik hayattan bağdaştırarak oluşturmamız gereken ifadeleri bulmamızı istiyor. 100 yıl aşan bir geçmişi köklü bir geleneği olan öykücülüğümüz başlangıcından bugüne yatağını giderek, şimdi arkadaşlar baktığımızda burada yatak ifadesini kullandığımızda daha sonrasında ırmak var. Şimdi su aktığı yeri ne yapacaktır arkadaşlar? Enine doğru ve dibine doğru arkadaşlar genişletecektir veya derinleştirecektir. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda arkadaşlar, üçüncü mısrasında görülen anlam olayını istemiş. Bana sormayın böyle nereye koşa koşa gidiyorum, alnından öpmeye gidiyorum evleri balkonsuz yapan mimarların. Şimdi evleri balkonsuz yapmak arkadaşlar, evleri balkonsuz yapmak olumsuz bir durumdur. Bu yüzden bir insan evleri balkonsuz yapan mimarın alnından öpmekten ziyade ona sinirlenecektir, kızacaktır. Bu yüzden üçüncü ifadede, yani üçüncü mısrada söylenen tam tersi anlamı kastedildiği için tariz vardır. Yani cevabımız Bursa seçeneği olacak. Dördüncü soruda yine bir boşluk doldurmayla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Yine burada ne yapacağız? Boşluktan önceki ve sonraki ifadelere çok dikkat edeceğiz ve burada herhangi bir metafor kullanılmış, yani benzetme kullanılmış mı ona bakacağız. Kitaplar vardır bir sayfadan öbürüne geçerken unutarak keyifle. Yani ne yaparız arkadaşlar? Kitapları okuruz. Okuma ifadesi kitaplara bakılmaz, kitaplar gözden geçirilebilir. Evet, anlamaya çalışırız. Evet, tartışırız. Burada sayfadan sayfaya tartışılmaz, geçilir. İkinci ifademize baktığımda karşı çıkmadan saygıyla okuruz. Bazıları yalnızca nokta nokta sunar bize ve yorum beklemez. O zaman burada arkadaşlar ne yapacak? Yorum beklemeyen insanların neyini, bilgilerini yorumlayabiliriz. Verdiği ifadeleri yorumlayabiliriz. O yüzden bilgi ifadesi gidecektir. Gözlemler yorumlanabilir mi arkadaşlar? Hayaller yorumlanabilir mi? Zaten bu ifademiz gitmişti. Devam edelim. Yorum beklemez birden yine bazıları nicedir. Bu nasıl bir aşkla sevdiğimiz için sözcüğü sözcüğü tekrarlayabiliriz. Çünkü tam anlamıyla ezberimizdedir. Sevgi ifadesinden burada duygudan bahsedildiği anlaşılıyor. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soruya baktığımızda altı çizili sözcüklerde görülen anlam olayı istenmiş arkadaşlar. Vurdukça o nehrin ona aksi, kaçtım o bakıştan dudaktan. Arkadaşlar yazar şair isimleri, yer yön isimleri, alet edevat isimleri, şehir ülke isimleri, yapı isimleri ve özellikle organ isimleri genellikle şiirlerde mecaz-ı mürselli kullanılır. Yani o sözcükler bir insanın yerine kullanılır ya da insanların yerine kullanılır.
Burada da kaçtım o bakıştan dudaktan derken bakıştan ya da dudaktan değil, bu bakışın ve dudağın sahibi olan kişiden kaçtığımız anlamı vardır. Bu yüzden cevabımız mecaz mürsel yani ad aktarması Edirne seçeneği olur. Altıncı soruya baktığımızda ters sözcüğünün uygun olmayan, elverişsiz, münasebetsiz anlamında kullanılmasını istemiş. Yani birisine ters sözler söylemek, ters davranışlarda bulunmak gibi bir olacak arkadaşlar. Bugüne kadar öğrendiğim bir şey varsa o da şudur. Ters adamın işi de ters gider. Buradaki ters adam dediğimiz sinirli ya da aksi, ters gitmesi, kötü gitmesi anlamında arkadaşlar. Bıçağın tersiyle, bıçağın tersi dediğimiz keskin olmayan tarafı. Şimdi sana elimin tersiyle, elimin tersiyle vurmak arkadaşlar. Hani tokat değil de tokatın tersi anlamında kullanılmış. Edirne seçeneği de inandığımız şeylerin tersinin doğruluğunu yani aksinin diyor arkadaşlar. Ancak Denizli seçeneğinde ters sözler yani uygun olmayan, yerinde olmayan sözler anlamında. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Yedinci soruya baktığımızda kırmak sözcüğünün cümleye kattığı anlam parantez içerisinde yanlış verilmiştir diyor. Kimi zaman bir kelimenin bir ses tonunun sevdiğimiz bir insanı kırdığını yani onu gücendirip incittiği doğru. Bunca yağmur günlerdir süren çöl sıcaklarını kırmadı yani etkisini azaltmadı doğru. Yokuş inerken eğer bisikletten düşmek istemiyorsanız ne tarafa meyil varsa gidonu o tarafa kırın. Yani o tarafa doğru çevirin demiş doğru. Edirne seçeneğinde aralıksız yağan kar ardından çıkan ayaz hayvanları kırdı, hayvanları öldürdü anlamında doğru. Denizli seçeneğinde ise borçlarını ödemek için elindeki günü daha çok olan çeki kırdırdı. Yani değerinden ucuza bozdurdu anlamında kullanılmış arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacak. Mesela fiyat kırmak deseydi bu fiyatını düşürmek anlamında olacaktı. Bu cümlede altı çizili sözcüklerin anlam aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiş demiş. Yüreğimde olmaz bir karıncalanma vardı, olmaz bir kıpırtı daha sürüyordu. Olmaz, düzelmez anlamında. Durmadan filizleniyordu. Filizlenmek ise arkadaşlar bir tomurcuğun yavaş yavaş gelişmesi, büyümesi anlamında. Bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. 9. soruya baktığımızda hangisinin anlamı parantez içinde yanlış verilmiştir? Yine eş anlamlı ifadesine bakacağız. Bir adam hafızasını yani belleğini kaybedebilir. Bedeni, vücudu eş anlamlıdır. Her seferinde, her defasında oluyor. Fakat arkadaşlar yeniden keşfetmek, keşfetmek bilinmeyen, ortada olmayan bir şeyi ortaya çıkarmak anlamında. Bu belirlemek değildir arkadaşlar. Belirlemek herhangi bir şeyin belirgin hale getirilmesi anlamındadır. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. Özellikle son ifademize bakarsak bilmeden tanımadığı birinin vücudunda uyandığında başlamıştır. Yani ilk defa ortaya çıkmıştır anlamında. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. 10. soruya baktığımızda sözcüklerin hangisinin parantez içinde açıklaması yanlış verilmiştir denmiş. Yine eş anlamlı olarak bakacağız arkadaşlar. Piyes sözcüğü, tiyatro sözcüğünün, oyun sözcüğünün arkadaşlar eş anlamlısı. Repertuar oyun listesi eş anlamlısı. Tülat özellikle geleneksel Türk tiyatrosunda doğaçlama anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Teksirlerinin, teksir ise arkadaşlar şimdi bizim yaptığımız fotokopinin eski adı arkadaşlar. Bu genellikle elle yapılan çoğaltma anlamında doğru. Ancak ehemmiyet demek arkadaşlar önem vermek demek, başarılı olmak değil. Bu yüzden cevabımız Edirne seçeneği olacak.